Öncelikle şöyle bin dokuz yüz doksan yedi ve iki bin on beş yılları arasında yapılan geniş kapsamlı bir çalışma bulunuyor ve bu çalışma bizlere gıdaların eskisi gibi besin değerlerini sağlamadığını ve ciddi bir düşüş olduğunu ortaya koyuyor. Özellikle gıdalarda A ve C vitaminlerine ek olarak protein, e, demir, fosfor ve kalsiyum değerlerinde düşüşler meydana gelmektedir. Sizin de dediğiniz gibi daha, e, net bir örnekle açıklayacak olursak eskinin bir şeftalisi şimdinin yirmi altı şeftalisine, eskinin bir portakalının şimdinin yirmi bir portakalına ve eskinin bir elmasının yaklaşık olarak şu an yüz elmasına eşdeğer olduğu bizlere belirtilmektedir. Ayrıca kırmızı ette bulunan demir mineralinin yüzde elli oranında düştüğüne ve brokolideki kalsiyumun da yaklaşık olarak yüzde yetmiş beş oranında düştüğü bizlere sunulmaktadır. Kesinlikle dediğiniz gibi yaptığımız takdirde sağlığımızdan olmuş hale gelebiliriz. O yüzden neler yapmamız lazım? Öncelikli olarak günde beş altı porsiyon meyve sebze tüketmeye mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Düzenli olarak bir hekim kontrolünde vitamin mineral değerlerimize baktırmalı. Eğer bir eksikliğimiz varsa da mutlaka takviye ile kendimizi desteklememiz gerekiyor. Burada yapabileceğimiz bir diğer nokta ise besinleri tüketirken vitamin mineral kaybını minimuma indirmek. Meyve sebzeyi tüketeceğimiz zaman çok fazla bıçak darbesine maruz bırakmamalıyız ve oksijenle temasından da kaçınmalıyız. Tüketeceğimiz zaman hızlıca soymalı ve direkt tüketmemiz gerekmektedir. Şimdi bağırsak sağlığımız bizim için oldukça önemli. Biliyorsunuz ki artık ikinci beyin olarak adlandırılmakta ve bağırsaklara biyotik dediğimiz bazı liflere ihtiyacı var. Bu lif dediğimiz şeyler de meyve ve sebzelerin kabuklarında bulunuyor. Özellikle elma, armut gibi, e, besinlerin kabuklarında pektin dediğimiz çok kıymetli bir lif bulunmakta. Mutlaka bu tarz, e, besinleri tüketirken kabuklarıyla birlikte tüketmemiz gerekmektedir.